Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle arkadaşlar Death Run Portal denen bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ali Multiplayer. Oyun arkadaşlar şöyle. E, önce bazıları koşucu oluyor, parkurları geçiyor. Bazıları öldüren oluyor.
Türk Player buldum seni.
Benim, benim adım Türk Player, anne de bok.
Neredesin?
Sen neredesin?
Oğlum.
Dur. Nerede olduğunu söyle bana.
Dur arkandayım bak.
Bu sen misin? E bakın bu kadar arkadaşlar bu.
Evet.
Bazıları öldüren oluyor, onları tuzak kuruyor. Ali zıpla.
Ölmek istemiyorum beyler.
Gel neredesin? Hadi hadi. Tamam. Dikkat et. Heh. Hop. Arkandayım hadi. Allah. Ah.
Hayır!
Öldün mü?
Öldüm.
Ali şu an ekran çıktı. Orada sesi oradan geldi. Bak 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 tuzak kurmacı belli bak bak.
Pizza oğlum, pizza tuzak kurmak için bekliyor. Pizza. Adı pizza.
Allah! Kendim lavda öldüm zaten.
Öldüm mü? Pizza real life hadi.
Diğerlerini izleyeyim.
Real life. Ne yapıyorsun?
Real life mı?
Real life izle.
O real life değil o. R
Rifle.
Rafael. Bak dans ediyor manyak. Dur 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 dur.
Hadi lan zıplama.
Ali küfür yok, no küfür. Ama hep şey bir şey söyleyeceksen çok sesini yükseltme.
Zaten mantıklı değildir. Yükseltiyorum.
Tamam. Dur. Artık ona yükselmene gerek yok, yanına geldim.
Tamam o zaman.
Ben sana Ali hadi adam yüksel çıkar.
Neyse salaklaşmaya gerek yok. Arkadaşlar pizzayı izleyin.
Ama bak bizimki girdi. Döv döv hepsini döv. Rafael.
Rafael hadi Rafael, Rafael öldü.
Allah. Daldılar ya. Neyse arkadaşlar ben onu tekrar durdurdum.
Rafael.
Neyse arkadaşlar siz beklemeyin dedim. De bu ne yapıyor lan bu?
Pizza mı diyor?
Hayır.
Oğlum eğer böyle yapacaksa oyun bitmez.
Aynen.
Kapat kapat. Serveri kapat.
Neden?
Serveri kapat oğlum. Bu adam böyle yapacaksa oyun bitmez.
Hayır hayır zaman var.
Ne zamanı lan? Nerede hani?
Tamam dur biraz da bekleyelim. Aa bak hareket ediyor.
Oley ben sonunda okuyayım.
Ali.
Kapat yani.
Öl.
Öl lan geber ağzına tükürdüm.
Allah.
Oğlum adam kazanacak lan.
Hadi be. Hadi abicim.
Cidden lan.
Pizza gülüyor, pizza gülüyor. Bak gülücük yaptı bak. Bak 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 bak. Bak.
Ne gülüyorsun lan mal?
Triplere bak. Öldüm. Onlar kazandı arkadaşlar.
Al işte. Bak.
Biz koşuculardık.
Aferin bize. Şimdi yine koş.
Şimdi ben koşucuyum.
Arkandayım. Hayır değilim.
Hangisi?
Dur be.
Tamam seni buldum ben. Ben öndeyim.
Heh tamam. Allah'ım ben de vururum oğlum senin.
Evet Ali burada.
Gidelim.
Dikkat et.
<laughs>
Öldün lan. Yazık hemen öldü.
Seni izleyeceğim.
Beni izliyor mu?
Yok daha değil. Tamam.
Evet.
Aa.
Türk player. Türk player.
Hadi Mirsat zıpla. Hadi aradan geç.
Allah.
Hadi.
Asinastia, Sinastia, Asiya.
Hadi kazan.
Bu şu yuvarlanan şeyler kolay ya. Gir lan.
Hadi lan.
Gir lan. Hadi.
Mirsat benden vur lan.
Gir. Sen gir. Sonra tuzan sana arasın. Hadi. Sonra ben...
Sen gir lan.
Tamam. Girdim. Hangisi doğru hangisi yanlış?
Ben soldaki doğru.
Ah tamam. Girdim.
Mirsat döv lan onları.
Lukas Podolski. Allah.
Döv lan. Kaç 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 kaç.
Geliyor geliyor geliyor.
Kaç kaç.
Lan.
Arkana var Mirsat, ben bakıyorum arkana.
Türk Play kazan ama benim adım Türk Player. Ah. Ah.
Mirsat kazan mı dedi?
Ah. Nasıl kazanayım lan? Ah. Hayal kırıklığı var.
Oğlum Türk var. Türk var.
Sorry. Sorry yazacağım.
Hayır lan. Üzgünüm yaz.
Ben de öyle yazacağım sana. Üzgünüm. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Bizim bir de bir daha gelmiş. La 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 la. Pizza what and the freight. Aa Ali pizza. Pizza bi, beni arkadaşlık istiyormuş. Tamam.
Bana da yapmış. Yes.
Ben pizza arkadaş çektim. Başarım açıldı. Kompanyon yani arkadaş.
Oğlum bana da bana da pizza bilmem ne falan bir şey çıktı.
Dur.
Piz No ve yes vardı, ben yes'e bastım.
Ana ne oldu lan? Bir şey oldu oyunda.
Ben de bilmiyorum. Oğlum hadi kazanıyoruz lan.
Oyun kapandı lan.
Neden?
Dur arkadaşlar. Arkadaşlar oyun kapandı. Garip. Neyse devam edelim. Allah'ın aptal reklamlar, yürüyün gidin lan. Zehir oldunuz zehir. Tamam yine yan giriyorum.
Tamam. Ben seni bekliyorum. Türk buraya geldin mi lan?
Pizza.
Beni izle beni.
Selam.
Beni izle.
Tamam. Evet Ali dur görüyorum. Ali. Ali şu an seni diyorum.
Hadi lan. M L C Pro'su göstersin.
Hop küfür yok. Birisi küfür yazmış.
Ne yazmış?
Dığını sikeyim.
Ben M L C'yim.
Ali arkadaşımı yiyeceğim.
Lan.
Hay Allah.
Sana mi oyun gitti?
Tablet gitti.
Yani bizi bazen tabii gidebiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun çözümü şarja alıyoruz, şarj ediyoruz.
Tam Ali bir süreliğine ol olmayacağız.
Birkaç dakikaya yine geliyor.
Olmayacak.
Annemin şarj aletinin kablosunu istesek mi lan?
Yok ya. Neyse sen ama konuşacaksan, bunları duyuracaksan biraz sessiz sesli konuş. Benim gibi yani.
El Tamur!
Ali var ya bokunu çıkarıyorsun.
Bu konu mu diyecek?
Evet.
Küfür etme lan. Dış, dışlık.
Ali zaman zaman bir şeyler çiğneyip duruyorsun ya.
Hayır dışlık lan bu.
Oğlum bu, bu sonsuza kadar sürer lan, bizimkiler niye dalmıyor? Dalın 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 dalın. Neyse ben maç bildiğiniz size haber verin.
Kapat oyunu o zaman.
Bye. Bitiyor arkadaşlar, tek kişi. Hepiniz dalın öldürürsünüz.
Hayır. Geliyorum.
Hadi lan dalın dalın dalın. Ağzını kırma şerefsizin. Bak kaçıyor bak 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 nasıl kaçıyor.
Geldim. Full mü?
Derere, Ali gelebilecek. Çok fazla kişi var lan. Aynen dolmuş Ali, I'm sorry.
Sıfır var sende.
Tamam. Işınlar çıkacağım. Hadi oraya. Ha, Ali yeni kapandı. <laughs> Neyse bu sefer niye girdik? Az, az da Japonca oyuncu yaptım lan. Deldak bilmem ne. Server list. Yani sanırım serverlerin ser surverleriniz. Tamam. Neye girsek? Neye girsek?
Arkadaşlara nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor?
Neye girsek?
Arkadaşlara nasıl bakıyor?
Ya ne arkadaşlar be? Ya şu hani böyle bir tanesi var ya. Bir çubuk var daha uzun, bir çubuk var daha uzun, bir çubuk daha daha uzun.
Hı hı.
Ona tıklıyorsun arkadaşlara orada gözüküyor.
Hı. Hı.
Ali sağ sağlaşma lan.
Aa, daha uzun bir çubuk var, daha uzun bir çubuk var. Onun altında daha uzun bir çubuk var. Ona basıyorsun arkadaşlar.
Altında mı? Ben altında demedim ki.
Nerede?
Bak, bir çubuk var yan yana. Sonra bir tane çubuk var. Bir tane daha çubuk var. Öyle üç tane çubuk var. O la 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 bu yarım saat sürecek. Arkadaşlar Ali cidden giremiyor yani. Polsaka mı Volkana mı?
Üstünde Japonca yazan.
<coughs> Arkadaşlar bugün hiç, hiç olmayacak, o yüzden Ali gelene ben oynayayım.
Evet, bence de. Şuradan bir kitap alacağım.
Ne, ne aklınızı çalıştırın.
Ah, manyak bir yere, manyak yazılarıyla bir yere girdim arkadaşlar. Haydi bismillah, haydi bismillah, haydi bismillah. Ay ekran döndü. Neyse.
Arkadaşlar ben şeyimi takacağım.
Herkesin yazısı, herkes manyak manyak yazılar yazıyor.
İşlemi.
Benim şu an yazılar elimde hem no no hinay gitti. Neyse arkadaşlar bana sanki ben durdu. Ay öldüm.
Ay öldüm.
Arkadaşlar şakaydı o bir de e, yarım saat sürmedi. Bit, bitti lan bit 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 bit. Ee, hadi be. Aha çıkmadım. Adamın herkesin ismi bir kere bir kere bir tek ki, Killer Baker Baker diye biri var, o garip. Değil.
Arkadaşlar bizim tablet şarjda şey oluyor, manyaklaşıyor. Bu video çok garip oldu.
Aa tamam. Pizza var burada.
Burada mı pizza var? Aynı bizim pizza mı?
Ha?
Adı ne? O, şey serveri.
Pizza. Ha bilmem.
Kaç kişilik?
Ee, sekiz.
En fazla sekiz mi?
En fazla on iki. Ana.
Rom beş yüz elli yedi mi? beş yüz yetmiş mi?
Hayır.
beş bin beş yüz yetmiş mi?
Hayır. Böyle yazıyor bak şöyle.
En fazla on iki kişilik.
Ya buralar çok kolay ya. Buraları ben çok rahat geçiyorum. Hop. Aa! Ha, iyi ki de böyle ölüyormuş. doksan canım kaldı. on canım gitti. Her kaybedişimizde. Selam şerefsiz. Seni şerefsiz.
En fazla kaç kişilik?
Aa.
on iki mi?
Evet. Ya.
Aa tamam buldum.
Yine aynı yere düştü.
Geldim.
Yine aynı yerde öldüm. Aa, tamam tamam.
Geldim.
Ha bu connect. <laughs>
Sen öldün mü?
Ee, ama ah Star kazandı.
Evet be.
Aa, işte. Neyse. Ali şimdi gelir. Ali neredesin?
Aa pizza.
Bu Ali yanındayım yanındayım. Ali yanındayım.
Ne haber pizza?
Bak Ali buradayım.
Ha?
Selam. Tamam. Amacım buradaki parkurlardan geçmek.
Sen geç, ben ileride biraz takılacağım.
Allahu Ekber. Ha burada şey yok. E, yok yani. Tuzak.
Biliyorum yani.
Aa, lan abi yok böyle bir şey.
Aha.
Başka bir yere mi geçtim?
Yok.
Ha?
Öldüm ama.
Hadi yes. Ben başka bir yere geçtim. Aa! altmış canım kaldı gençler.
Benim hala doksan canım var.
Benim altmış canım kaldı. Öleceğim ben bu gidişle. Selam. Aa! Kim lan bu? Sen mi? Aa.
Öldüm.
Öldüm. Arkadaşlar ben de videoyu burada bitireyim çünkü çok fazla yer aldı. on iki dakika.
Ya arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Böyle video istiyorsanız zaten video beğenip like atmayı unutmayın.
Dur lan.
Hoşçakalın, bay bay.
Bir el daha.
Arkadaşlar bu arada şey diyeceğim, bu arada diyorum. Bu arada iş şimdi eğer bu videoya üç like üç abone gelirse üç like diyorum. Yani üç like üç abone ve on beş görüntülenme gelirse ev vlogu çekeceğiz. Ya da ev vlogu. Nasıl söylesiyorsa artık. Neyse.
Allah ölüyorum.
Hayır arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız onu baştan söyledim. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay.
Ay tam zamanında da öldüm.